Evet, Tugay'a selam.
Kim bu Tugay?
Nerede bu Tugay?
Sokak röportajları YouTube muhabbetlerine hepiniz hoş geldiniz.
Şu nedir şu?
Şu hareket.
Çok fazla abi.
Bu hareket abi elimin...
Turgut Özal yapıyordu. Bu ne bu?
Abi vallahi benim hareketlerimi kısıtlayamazsınız abi. Ben böyle elimi kolumu oynatmak istiyorum yani.
Kısıtlarım. Oynatamazsın.
Bunu da mı hesap vereceğiz kardeşim ya? Hepinize hayırlı pazarlar.
Yalan.
Niye?
Bugün Perşembe.
Pazar izliyorlar abi bizi. Pazar günü yayınlandığı için hayırlı pazarlar diyorum. Diyemez miyim? Niye? Dedim bile. Bugün çok acayip bir konuğumuz var. Efe bizimle beraber.
Merhaba.
Efe'yi zaten uzun zamandır büyük ihtimalle tanıyorsunuz ama çok yakın zamanda kendi kanalında açtı. Bugün her şeyi konuşacağız.
Çiçeği burnunda. Kaç gün oldu kanal açalı?
Her şeyi konuşacağız. Evet, bugün benim kanalımı açalı 3 haftaya yakın oldu. 3 haftayı çok az geçti yani.
21 gündür kanalı var.
Aynen, aynen. O civar.
Ve 21 günde 34 bin, 36 bin kaç?
30-36 bin küsur.
37.
Hızlı.
37 bin takipçi.
Ve hepsini parayla almış.
Evet, bot.
<laughs>
Bot muyum gerçekler hepsi.
Hepsi bot. Peki şimdi Efe'ye meşhur gitarımızı verdik. O onunla biraz ilgilenirken şu an hiç ilgilenmiyor. <laughs> İnşallah ilgilenir. Biz Selcan'la yaptığımız YouTube muhabbetlerinin altındaki yorumları okuyacağız.
Bakalım YouTube dünyası Selcan'a ne demiş?
Kendisi bir Twitter fenomeniydi.
Tepki kolik gelsin demiş.
Video Tepkolik gelsin demişler.
Geldi.
Tepkolik geldi. Bir önceki bölümde Tepkolik'i izlediniz zaten. Danla Bilic isteyenler var Jackie Baru. Danla Bilic de benimle.
Damla gel yani, biz de istiyoruz da gel, istersen gel yani.
Danla Bilic de buraya gelsin.
Biz buradayız. Ama zorlayamayız.
Duygu Köseoğlu da gelebilir mi artık demişler.
Lütfen.
Duygu da gelecek değil mi Ege? Gelecek değil mi?
Gelecek.
Ege'de onayladığına göre gelecek.
Vayşa'yı misafir edin ama kesinlikle Jack'in ikizi gelsin.
Hiç izlememişler ya. Gerçekten.
Vayşay geldi, ikizim de geldi.
Varsa geldi, ikisi de geldi.
Buradaydı.
Aynen öyle. Çok güzel bir şey söyledi. Dert ettikçe dert olmaya devam ediyor demişti Selcan. Kendisi zaten bir metin yazarı olduğu için bu konularda özlü sözler konusunda kendisi bayağı başarılı bir üstad.
Çıldırıyorum ya, adam her videonun yarısında gelen kişiye hoş geldin diyor. <laughs>
Ama abi gelen yarısını biz konuşuyoruz
Ama yani haklı.
sonra döndüğümüz için normal yani.
Ama yani evet ama.
En sevdiğim yazar çok güçlü bir kadın, onu burada görmek beni çok mutlu etti demiş Albert Fizik. Videoların altına yorumlarınızı yazmaya devam edin. Bu bölümün de altına yazın, Efe'yle olacak olan bölümün altına onları da.
Gene Damla'nın, ay Damla diyorum, Polina'nınkine ödül vermeyi unuttuk.
Polina'nın ödülünü vereceğiz.
<laughs>
Onu vereceğiz ya. Onu şey yapacağız.
Evet, o zaman Efe sana dönelim.
Halledeceğiz. Efe Boy.
Efe, kendini bu YouTube çukurunda nasıl buldun?
Kendimi bu YouTube çukurunda ben aslında çok önce buldum. Berkcan'la beraber bir gün Kadıköy'de oturuyorduk. Berkcan dedi ki ben YouTube Türkiye'ye katılmayı planlıyorum.
O sıralar Vine fenomeni zaten değil mi?
O sıralar Vine fenomeni işte hani bir tane falan video çekmiş merhaba YouTube falan filan tarzında. Hani girsem mi girmesem mi muallakta. İşte Berkcan dedi Kadıköy'ü geziyoruz videosu çekelim bir tane dedi. Ama böyle hani saçma bir şey olsun falan filan dedi. Biz de o aralar bizim hep takıldığımız bir kafe vardı Kadıköy'de. Orada oturuyorduk. Yanında da handicam'i vardı. Onunla başladık işte. İlk orada buldum kendimi YouTube çukurunda.
Ne zaman bu?
Bu ne zaman? Bu yaklaşık 1,5 yıldan fazla oldu. Ben kendimi bizzat YouTube çukurunda bulma sebebim de işte Berkcan'la falan hep çekiyorduk. Ondan sonra Instagram'da işte böyle bir 15.000 falan tarzında bir takipçim vardı.
Hı hı.
İnsanlar da işte fotoğraf atıyordum. Yorumlara şeyler yazıyorlardı işte böyle. Yani seni de seviyoruz işte ayrısın, şöylesin, böylesin. İşte böyle 3-5 kişi falan da şey yazınca işte Berkcan'ın videolarını sadece senin için izliyorum falan yazınca ben dedim ki vay dedim ya dedim, beni karakter olarak beni seven insanlar da var tek başıma falan filan dedim.
Açacağım ulan diye gaza geldin değil mi?
Sonra açmaya karar verdim işte.
Çok iyi abi. Hoş geldin öncelikle
Evet,
Hoş buldum.
YouTube dünyasına.
iyi ki katıldın.
Ben de seni uzun zamandan beri biliyorum. Yani Berkcan'ın videolarını çok sıkı takip ettiğimiz için içinde işte anneannesi var. İşte zaten Baran var ve bence üçüncü karakter olarak da sen varsın yani.
Ve ben varım. Aynen.
Ve çok bence hani Berkcan da öyle bir adam ama sen de çok samimi ve böyle doğal kameranın önünde duran bir adamsın.
Çok teşekkür ederim.
O yüzden hakikaten hoş geldin. Öncelikle şey, sence Berkcan nasıl bir YouTuber? Önce onu sorayım.
Bence
Tanımasan izler miydin yani?
Berkcan'ı ben tanımasam kesinlikle izlerdim. Bunu gerçekten açık yüreklilikle söylüyorum. Hatta sadece Berkcan'ı izlerdim de diyebilirim. Çünkü hani tam benim kafamda bir adam. Zaten belki de çok iyi anlaşmamızın sebebi bu. Çünkü hani mainstream değil YouTube'da. Yani herkesin yaptığı içeriği ben de yapayım da az çok bir izlenme alayım kafasında olan bir adam değil.
Hı hı.
Yani biz hep zaten yapılan içeriklerin antisini yapıyoruz.
Hı hı.
Ya mesela herkes Cinliköy'e mi gidiyor? Biz Cinliköy'e gitmenin parodisini yapıyoruz.
Hı hı.
İşte herkes Aleyna Tilki mi dinliyor? İşte biz Cevapsız Çınlamanın parodisini yapıyoruz falan. İşte bu tarzda gidiyoruz yani.
Hı hı.
Yani bizim kafa yapımız genellikle olan şeyler üzerinden hani eğlenmek, dalga geçmek veya troll yapmak bu.
Peki senin yapacağın içerikler nerelere doğru gidecek?
Aslında şimdi ilk 4 tane video attım. 4 tane videonun hepsinin konsepti de birbirinden farklı. İşte bir tanesi challenge, bir tanesi anı tadında, Duru Önverimsi bir şey. Ondan sonra bir tanesi işte Efe Sokak'ta.
Kız elime sıçtı o değil mi?
Evet, o anı olan.
<laughs> Öyle bir şey oldu mu?
Bu keşke clickbait olsaydı diyeyim yani değil.
Eline mi sıçtı?
Evet.
Nasıl?
Bayağı videoyu <laughs> izlerseniz anlatıyorum detaylı olarak. Yani hiç şey yok yani.
Bunu merak ettim peki. İzlemedim ben bunu.
Hani başlıktan izleyici çekme çabası yok. Birebir.
Bebek olduğunu söyle bize.
Yok, bebek değil. Bayağı benden büyüktü. Ya böyle bir işte anım vardı. İşte anı konsepti, challenge konsepti, Efe Sokak'ta bir de challenge konseptleri falan var. Ya bunları aslında 4 tanesini deneme amaçlı şu an ben kanalıma koydum. Hani insanlardan gelen tepkilere göre buna devam edeceğim veya bunun üzerine devam edeceğim diye düşünüyorum.
Devam edeceksin.
Ya en çok izlenen tabii ki anı videosu oldu. Yani için içinde bir boşaltım olduğu için. Ama benim en çok içime sinen 5'i bir yerde konsepti oldu. İşte 5 kız tipi.
5 kız tipi.
Mesela onun 5 erkek tipini de çektim. Bir sonraki video olacak. Yani oradan devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü ben hani anlatım gücümün ve işte anlatım gücümün kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Bir de ses tonumu beğeniyorum. Belki yani göreceli bir şey.
Güzel bariton ve
Belki aynen.
Beğeniyorsanız yazın aşağıya siz de Efe'nin ses tonunu beğenen.
tok bir sesin var. Şimdi biz burada 5 senedir sokak röportajları var ve biz işte hani yaş olarak daha büyüğüz ya. Farklı bir jenerasyon gibiyiz ve yeni jenerasyon çok enteresan bir gençlik ya. Ben onlara hep böyle hayranlıkla böyle farklı bir şekilde bakıyorum.
Aha.
Sen de onun içindesin.
Çok teşekkür ederim.
Hani sizin yaş grubunu sürükleyen, heyecanlandıran şeyler ne?
Benim için PewDiePie. Yani beni en çok o yani heyecanlandırıyor. Ya bir video attığımda ben koşarak izlerim mesela. Hiç kaçırmam.
Hı hı.
Bir de onun yanında şöyle bir şey var beni hani YouTube'a girmeye heveslendiren. Berkcan'ın yanında bir de Murat abi GF var biliyorsunuzdur.
Hı hı.
Ben Murat abinin çok sıkı takipçisiydim Berkcan'la beraber. Hani kimisi sever kimisi sevmez bilemem de benim için hani Türkiye YouTube'un bir numarası diyebilirim hani Berkcan'la beraber.
Sen de doğal adam seviyorsun.
Aynen ben Murat yani
Evet.
Biz
Murat da öyle.
aynen.
Berkcan geldiğinde şey dedi hatta, Jackie de söyledi. Siz beraber bir şey yapsanız çok anlaşırsınız. Ama anlaşamıyorlar galiba değil mi?
Benziyorlar.
Böyle bir aslında çok benziyorlar yani.
Hatta ben size çok komik bir şey daha söyleyeyim. Sizin sokak röportajlarınızda bir tane bölüm var. Murat abi GF kimdir diye.
Evet.
Onun en sonunda Berkcan'la ben varım.
Nasıl yani? Sizin?
Berkcan'la ben varım sokak röportajlarında.
Aa, biz neden hatırlamıyoruz?
Aynen.
Ya montajı Murat'ın yaptığı montajlar.
Allah Allah.
Murat'a verdik görüntüleri.
Aha.
Nerede yaptınız? İstanbul'da mı?
Tabii Kadıköy'de yap. Yani bize mikrofon uzattılar.
Bak bak nasıl bakıyor. <laughs> Ben de şu an hatırlamadım yani.
Ama eski video, çok yeni bir video değil yani bayağı.
O hatta şunu da söyleyeyim. O videonun çekildiği gün aynı zamanda bizim Kadıköy'ü geziyoruz videosunu çektiğimiz gün.
Ha.
Evet. Aynen.
Oha!
Üstümüzdekiler de birebir aynı.
Açsana onu şimdi. Biz de görelim. Aç. Oradan da aşağıda gösteririz. Aşağıda seyredin şimdi onu.
Bayağı iyi denk gelmiş.
Baya Berkcan'la benim YouTube'a girdiğimiz gün Murat abi
Ben mi yaptım lan acaba onu?
Sen 2 sene önceyse sen yapmışsındır.
GF sorusu geldi.
Tabii o zaman Berkcan YouTuber olmadığı için biz çok bilmiyor olabiliriz yani. Çünkü ben Vine takip etmiyordum.
Aynen olabilir.
Ya da Jackie de etmiyordu.
Vine'ı çok bilmiyorduk biz o zaman. Oha, sen de bayağı zayıf mısın? Burada suratın
Baş.
Tabii canım ben orada 3 kilo falanım yani.
çok farklı. Ya şu anda da şişman değilsin ki.
Yani ama ona göre
Bayağı iyi.
Başka bir insan o.
aynen tabii.
Yalnız hakikaten Berkcan varmış ha.
Ama bu kanal Murat yayınlanan video.
Bizim o zamanlar
Tamam, onu biz Murat'a verdik yayınlasın diye. Montajını da Murat yaptı.
Berkcan'la
O yüzden sen de seyretmedin.
serseri zamanlarımız. Tipler çok ilginç.
Çok iyiymiş ya. Siz bayağı böyle bir Çengelköy tayfasısınız aslında.
Aynen.
Hep beraber geziyorsunuz.
Aha.
Furkan var, sen varsın, Berkcan var ve daha kalabalık bir ekipsiniz.
Ya işte çorbacılar, Overrate, Berkcan ben.
Bir anlatsana o ekibin yapısını anlatsana böyle. Nasıl oldu, nasıl buluştunuz, şimdi nereye gidiyor ekipler, farklı farklı kanallar oldu falan.
O ekibin yapısını anlatayım. Berkcan'la ben ve Fırat, Fırat Can Pırlak.
Aha.
Üçümüz biz daha lise hazırlık yıllarındayken bir araya geldik.
Hı hı.
Fırat benim lisemden...
Mahalleden.
Yok hayır, o çok ilginç.
Değil.
Berkcan'la tanışmamız benim liseden bir arkadaşımın, Berkcan ilkokuldan arkadaşı bizle tanıştırıyor ama çocuk şu an yok.
Ha.
İşte Fırat'la tanışmamız benim liseden arkadaşımın ilkokul arkadaşı. Üçümüz bir araya geliyoruz. Üsküdar Brotherhood diye böyle bir tayfa kuruyoruz kendimize. İşte hep beraber takılıyoruz üçümüz falan filan.
Çok iyi.
İşte bayağı 13-14 yaşında falanız. Sonra işte Fırat'ın lisedeki dershaneden arkadaşı Yağız geliyor.
Hı hı.
Sonra işte Fırat'ın ilkokul arkadaşı Özgür geliyor. İşte Berkcan'ın mahalleden arkadaşları Alperen, Furkan, Kerem geliyor. Ondan sonra tamamlanıyor. Sonra Alperen, Furkan, Kerem Kendi kanallarını açıyor. Yağız, Özgür kendi kanallarını açıyor. Ben kendi kanalımı açıyorum. Berkcan kendi kanalını açıyor.
Bayağı enteresan.
Fırat da üniversite için İzmir'e gidiyor.
Siz Vine'da var mıydınız yoksa direkt YouTube'a mı geçtiniz?
Vine'da ben Vine hesabım yoktu ama yine Berkcan'dan beni tanırlar yani, aynen.
Berkcan'dan
Berkcan'la biz bayağı bütün sektörlere girdik yani.
geleceğinizi nerede görüyorsunuz ben merak ediyorum. Bu çünkü ilk defa bu yeni bir meslek, yeni bir nesil ve ilk defa senin tarzındaki adamlar video, Berkcan'da bu işe girdiniz ve daha çok gençsiniz.
Metalürji olacağım mı yani? Metalürjici.
Nerede görüyorsunuz kendinizi ileride?
Ya ben aslında kendimden ziyade ben Berkcan'ı ileride kesinlikle böyle bir late night show sunarken falan görüyorum.
Hı hı.
Hani Berkcan'ın top seviyesi o bana göre. Hani oraya çıkar gibime geliyor ve çok da güzel olur, yapar yani.
Hı hı.
Kendimi nerede görüyorum? Ya açıkçası ben kendimi metalurji ve malzeme mühendisi olarak görüyorum.
Gerçekten seviyorsun yani o işi.
Evet.
Hoşuna gidiyor.
Ben bölümümü seviyorum. Ben hani sayısal zeka bana göre çok hoş bir şey. Yani hoşuma gidiyor. O şeylerle uğraşmak da hoşuma gidiyor ama şöyle bir de bir durum var. Hani eğer ki ben buradan güzel bir şeyler yakalarsam okulu da biraz salacağım gibime geliyor. Ne kadar hoşuma gitmese de çünkü bu daha çok hoşuma gidiyor.
Bu ne?
Evet Efe, o zaman kendi şeye dönüyorum ben. Meteoroloji tarafını istiyorsam ama tabii bu taraf ağır basabilir.
Bu taraf ağır basabilir.
Kafa konuşalım.
Yani eğer ki güzel bir şeyler yaparsam ben bu taraftan devam etmek isterim. Çünkü hoş.
Bir sorum daha var. Son. Bu peki artık tanınmaya başladın.
Aha.
Sokakta insanların tepkileri nasıl? Ailen bu YouTube video işlerine nasıl bakıyor?
Annem gayet umursamaz bir tavırda. Yani
Arkadaş çevreni değiştir falan diyor.
Bundan bir şey olmaz diyor.
<laughs>
Sıkılır. Bu böyle bir sıkılır bırakır diyor.
ya video mu çektin? Ya izleyelim oğlum falan filan böyle. Hani olsa da olur olmasa da olur kafasında. Babam hiç takmıyor. Tabii babalar öyle ya.
Görmemezlikten geliyor. Bu mühendis olacak.
Evladım okulunu falan öyle bir şey yapıyorlar mı?
Bu mühendis olacak.
Tabii annem zaten, annem babam ikisi de şey diyor. Önce okulunu oku sonra işte yaparsın falan filan diyorlar. Öyle yani ailemin çok bir ekstra bir olur veya olmaz tarzında bir tepkisi yok.
Sokaktaki tepkiler nasıl?
Sokaktaki tepkiler mesela işte Gaming İstanbul fuarına gittik Berkcan'la beraber.
Hı hı.
Orada bayağı Berkcan'a gidip işte Efe abi nerede fotoğraf çektireceğiz falan diyenler olmuş. O hoşuma gitti. Yani hani önünde Berkcan varken Efe'yi aramak ne bileyim garip geldi bana.
Çok iyi.
Onlar hoşuma gitti. Sokakta görünce de bazen işte Efe abi fotoğraf çektirelim falan filan diyorlar. Ben de hepsine böyle mutlu bir şekilde sarılıp hadi gel çektirelim falan.
Kardeşim diye sarılıyorsun değil mi? Vantuz.
<laughs> Aynen canım benim diyorum.
Şu ana kadar satın aldığın en pahalı şey nedir?
iPhone herhalde. Çok vizyonsuz bir cevap.
Yo yani
Çok vizyonsuz.
iPhone 6s aldım. En pahalı şey. Bir de laptopum var. Evet, ikisi. Yani ne alabilirim ki?
yakın mı fiyatları yani yoksa şey?
Ya laptopum biraz pahalıydı. Yani yakın fiyatları aynen öyle.
Hayatında duyduğun en güzel iltifat neydi?
Ben kendimi şey bulmuyorum. Hani yakışıklı bulmuyorum hiçbir şekilde. Ama bir kız bana şey demişti işte. Hani bir erkeğin işte karizmatik olması için yakışıklı olmasına gerek yok. Ses tonu ve konuşma şekli yeterli demişti.
Bence bu. Yani benim çok hoşuma gitmişti.
Güzel.
Güzelmiş.
Orada kalbinden vurmuş değil mi?
Aynen.
Peki senin sarhoşken yaptığın en saçma şey neydi? Bize bir sarhoşluk anısı anlat.
Anlatayım.
Buyurun.
Çok çok.
Geliyor.
Babamla önce evet.
Babanla başlaması çok iyi. <laughs> Bayağı iyi.
Babam, ben ve benim en yakın arkadaşım Mustafa. Yani Berkcan ve Mustafa. Bunu belirteyim de.
Mustafa'ymış Berkcan, bunu şey bak.
Hayır. İşte <laughs> babam, ben ve Mustafa Kadıköy'de önce üçümüz rakı içtik. Ondan sonra işte arkadaşlarım beni babamla oturduğumuz yerin kapısından Mustafa ile beni aldılar. Moda sahile indik. Moda sahile inerken böyle bir de 70'lik cin, 70'lik şarap falan aldık. Rakının üstüne tabii onları içince bayağı bir karıştı.
Eyvah eyvah.
Ondan sonra ben Mustafa'ya 2-3 tane yumruk salladım.
Gerçekten mi? Gerçek
O yüzden Berkcan olmuş artık. Mustafa artık en iyi arkadaş değil.
Gerçekten. <laughs>
yüzüne değil herhalde.
Yo yo, bayağı yüzüne. Ama Mustafa tabii, yani Mustafa kendini şey diye niteler.
Oo.
Dodge Master. Yani Dodge ne demek biliyorsunuzdur. Hani böyle vurunca işte kaçmak böyle falan.
Sağlam mı demek? Ha peki peki.
Ama kaçamadı.
İşte kaçtı.
Ha.
Hepsinden kaçtı. Ondan sonra bana dedi ki şu şarap şişesini kırma dedi. Ben bütün şişeleri yere atıp kırıyorum böyle. Eğleniyorum o sırada falan. Onu da kırarsan seni döverim dedi bana. Ondan sonra aldım, çat diye yere vurdum, kırdım. Ondan sonra işte Mustafa bana geldi. Bir tane geçirdi. Ben böyle ağaca kafamı vurdum falan filan.
Eyvah.
Ondan sonra orada ben gittim. Sabah uyandım, Mustafa'lardayım.
İyi yine almış seni eve Mustafa.
Ha bir de şu var. Bu çok ağır bir hikaye ama anlatsam mı bilemiyorum.
Anlat anlat hadi.
Anlatayım mı?
Evet.
Ben bunu videomda bile anlatamam dedim ama anlatayım yani.
Yani artık <laughs> Allah geliyor.
Anlat anlat. Özel hikaye.
Ya abi şimdi biz bir gün bir parti düzenledik. Kozyatağı Hilton'da. İşte böyle 300-400 kişi geldi bizim partimize falan, böyle bayağı harika bir partiydi. Oradan da çok güzel para kazandık.
Vine'dan mı duyurdunuz? Öyle bir şey mi yaptınız?
Yo yo, ben ve Mustafa düzenledik.
Ha tamam.
Gene Mustafa.
Berkcan'ın alakası yok yani olayla.
Peki.
Bayağı güzel bir para kazandık oradan. Dedik ki işte ne yapacağız, mezara mı götüreceğiz, bu gece ezelim bu parayı falan dedik.
O.
Mustafa dedi ki tamam abi falan dedi.
<laughs>
Kapıya işte Uber çağırdık falan.
Sabah saat kaç oldu bu arada? Parti bitti sonrasında.
Sabah saat, yok sabah değil aslında, gece 3.30 falan.
Gece 3.30 falan.
Aynen.
Peki.
Gece 3.30'da parti hala devam ediyor. Biz hani böyle partiyi organize etmişiz ya, hani böyle çıkıyoruz hani aldık para tabii
Ha.
Havalardasınız ha.
millet eğlensin falan havaları. İşte Uber çağırdık kapıya falan. Ondan sonra işte gittik Mustafa ile beraber. İçeriden ben dedim işte İzmir'den kızlar var falan dedim. İzmir Atatürk Lisesi'nden. İşte ben kızlarla gittim konuşuyorum falan filan. İşte biz de dedim işte bir mekan var Pera'da. Oraya gelir misiniz falan dedim. Geliriz dediler. Aldık bunları Uber'le yola çıktık falan filan. Gittik mekana. Mekanda gayet eğleniyoruz. İşte çılgın şampanyalar havada uçuyor. Açtırıyoruz da açtırıyoruz falan filan. Ondan sonra işte kızlarla işte tam bir şeyler olacak. <laughs> Ondan sonra kızların hocası aradı. İzmir'den geldiler ya İstanbul'a. İşte acil dedi yanıma geliyorsunuz. Neredeyseniz çıkın falan filan. Kızlar bastılar gittiler. Bir tek bu kızların arasından Mustafa'nın Yanında olan kız kaldı yanında.
Eyvah.
İşte Mustafa onunla beraber işte takılıyor ediyor falan filan. Sonra biz otelimize döneceğiz. İşte Mustafa kıza dedi ki işte bugün benimle kalır mısın? Kız dedi ki kalırım. Ondan sonra ama otelin kapısına geldik. Kız dedi ki ben dedi bugün seninle kalamayacağım ki dönmem lazım dedi. Ama Mustafa'nın kafası o kadar güzel ki yok yani. Ondan sonra gece yattık biz Mustafa'yla.
Bizimle değil.
Sabah saat 5'e doğru benim boxer'ımdan içeri bir el.
Eyvahlar olsun.
Kalktım, bastım tokadı. Dedim ne yapıyorsun oğlum dedim. Kanka dedi yanımda dedi kız yatıyor sandım ben dedi. Çok, <laughs> çok özür dilerim falan dedi.
Eyvah.
Aramıza ondan sonra çarşaf falan serdi diyor. Bu da güvenlik şeridi kanka diyor. Bende öyle bir şey olmaz korkma falan diyor. Dedim yat uyu ya dedim Allah aşkına dedim.
Abi çok acayipmiş. Efe Uygaç bizimle beraber. Efe çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ederim.
Efe'nin yeni kanalına abone olun.
İyi ki geldin.
Çok güzel videolar gelecek. Çok güzel videolar var. Daha da güzelleri gelecek eminim. Biz de severek takip ediyoruz. Daha çok görüşelim. Zaten artık komşuyuz. Şurası şurası
Evet, evet.
Evet, ne zaman istersen gel.
yani. Seviyoruz. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Aşağıdan okuyacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.